Şimdi şunlardan alıyoruz. 3 tane kordon, bir tane Apple Watch 7. seri 45 mm ön camı, bir tane de telefona kaba alıyor şöyle bir şey. Ne kadardı?
Bunların hepsi 34 lira.
Hepsi 34 dinar.
TL olarak 400 TL.
400 lira. Çok güzel. Evet gençler, şimdi Erbil'de Apple ürünlerinin fiyatlarına bakacağız. Bakalım cep telefonlarının fiyatları ne kadar? Ben 14 Pro Max aldım. 356 GB bir eSIM ve normal SIM destekli. 28.200 liraya falan geldi arkadaşlar. Şimdi ama biraz daha içeri girip soralım detaylı olarak. Siz de bilgi sahibi olursunuz.
هذا كمحل عادي يجيبه، بس احنا كوكاله لازم Middle East model، غير ال Middle East طبعا فرق كثير.
36.500 lira 14 Pro Max 1 TB. 512'liği
ال Middle East في FaceTime بالضبط، بيتحمل
512 GB 14 Pro Max
32.000.
الأجواء أكثر، الجو الحار والبارد، في FaceTime، كفالة سنتين و international warranty يعني.
32.000 lira. 256 GB 14 Pro Max. Şimdi ona bakıyoruz.
1480 çarpı 18.7 27,5.
إيه طبعا. الأسبوع الجاي يوم اثنين، الأسبوع الجاي اثنين ممكن.
27.500 lira ve 128'liğe bakıyoruz. 128 GB 14 Pro Max
لا لا، ما يحتاج، انت تسجل اسمك ويخابرونك الجماعة.
25.300.
25.300 lira.
اي خلاص.
Bir de Pro'nun 128 ile normal 14'ünküne bakalım.
إيه عادي، هو اونلاين راسا راح يصير
Tamam.
Yeterli.
هذا الطلب مسبق اونلاين،
Pro'nun 128
14 Pro 128 GB
راسا يروح على الموقع. إيه
23.000.
23.000 TL.
يعني مو يسوي مثل الموبايل، راسا اونلاين.
14 normal 14'ün 128'liği de 960 dolardan TL'de ne yapıyor anlık?
برو لا والله مو متوفر، بس عندي 256 ذهبي.
17.800.
17.800 lira.
والله قلت له المعلم يمكن الاثنين الجاي.
Güncel fiyat listesi de şöyle göstereyim. 1 TB olanı şu ne kadar yapıyor? 1959 dolar. Yani 2000 dolara yakın. 512 GB'ı şu anda 1719 dolar. Ve 120, 256 1479 dolar.
500 1480.
128 GB'ı da 1359 dolar şu anda güncel olarak. Yani telefonların fiyatı bu.
465.
Çarsatu
Watch 8
464 8.
460 dolar mı?
He?
Ne dedi?
Çarsatu
465.
65 460.
460 dolar Watch 8. 7 var mı ki?
Ama hafт niye?
نعم، هو 465.
465 dolar.
Çarsatu 6.
آه.
Evet, cep telefonlarının fiyatları bu şekildeydi. Buraya gelmeden önce hesabınızı kitabınızı yapın. Bence çok uygun. Ben kendime bir tane aldım. Umarım siz de alırsınız.